Merhaba sevgili futbol severler. Bu videomda sizlere Türk futbolunda yıllarca tüm futbol severlerin kandırıldığı, uydurulmuş bir hikaye olan Galatasaray'ın Milenyum Kupası hikayesini anlatacağım. Galatasaraylılara göre dünya futbol kulüpleri içinde sadece Galatasaray'ın müzesinde bulunan, özel bir bölümde korunan, her yılın on yedi Mayıs'ında sergilenen, bir sonrakisi ancak bin yıl sonra verilecek olan, yani üç bin yılında verilecek olan kupadır ve ismi de Milenyum Kupası'dır. Sadece bin yılda bir alınabilecek bir kupadır. Fakat bu hikaye tamamıyla gerçek dışıdır ve böyle bir kupa yoktur. Zaten birazdan anlattıklarımdan sonra bu hikayenin nasıl bir uydurma hikaye olduğunu, çelişkilerle dolu olduğunu daha net bir şekilde göreceksiniz. Neyse, sizleri daha fazla bekletmeden konumuza geçelim. Galatasaray'ın yüzyıllık sevda belgeselinde eski Galatasaray Başkanı Mehmet Cansun, Galatasaray'ın iki bin yılında altı kupa aldığını ve içerisinde dünyada sadece Galatasaray'da olan Milenyum isminde bir kupa verildiğini söyledi. İşte Mehmet Cansun'un Milenyum Kupası ile ilgili açıklamaları.
Bu ödülü veriyorum ama çok kıskanarak veriyorum dedi. Aynen böyle. Galatasaray altı ödül birden aldı. E şimdi düşünebiliyor musunuz? Milenyum, Milenyum Kupası diye bir kupa verdi adamlar bize. Şimdi şu anda dünyada tek Galatasaray'ın elinde var.
Açıklamaları dinlediniz, şimdi sosyal medyada Galatasaraylı sayfaların ve taraftarların yaptıkları paylaşımlara göz atalım. Eski başkanlarının ve taraftarlarının övgüyle bahsettiği bu kupa maalesef gerçek değildir. Şimdi size onların bu hikayeyi uydururken yaptıkları çelişkileri göstereceğim. Galatasaraylılar Milenyum Kupası'nı paylaşırken kullandıkları görselleri incelerken fark ediyoruz ki, iki ayrı kupa görseli var. Daha sonra görselleri incelemeye başladığımız zaman, kullandıkları kupa görsellerinden bir tanesinin üzerinde bin dokuz yüz altmış yedi ve T S Y D yazdığını görüyoruz. Kısacası bu kupa bin dokuz yüz altmış yedi yılında Galatasaray'a verilmiş. Milenyum Kupası'nın iki bin yılında verildiğini söylediklerine göre bu kupa Milenyum Kupası değil. Zaten araştırdıktan sonra bu kupanın bin dokuz yüz altmış yedi yılında Galatasaray'ın kazandığı Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası olduğunu öğrendik. Diğer görseldeki kupanın ise ne kadar çok araştırsak da hiçbir şekilde izine ulaşamadık ve birçok sayfanın da bu kupaya ulaşamadığını gördük. Kısacası iki görseldeki kupa da Milenyum Kupası değil.
Diğer bir çelişki ise bir kısım kupanın UEFA tarafından verildiğini, bir kısım ise FIFA tarafından verildiğini söylüyor. İkisi de doğru değil çünkü böyle bir kupa zaten verilmedi. İşin diğer bir boyutu ise ne FIFA ne de UEFA sitesinde Milenyum Kupası diye bir kupa yer almıyor. Hatta daha da komik olan ise Galatasaray'ın kendi sitesinde bile Milenyum Kupası diye bir kupa yer almıyor. Gerisini siz düşünün. Son olarak da Galatasaray camiası yine kendi kendisiyle çelişti. Galatasaray Müzesi'ne ulaşıldı ve Galatasaray Müze Yönetici Asistanı Büşra Nur Torun, Galatasaray'ın Milenyum Kupası adında özel bir kupa kazanmadığını ve müzede böyle bir kupa bulunmadığını söyledi. Sevgili futbol severler, yıllarca nasıl kandırıldığımızı, yıllarca nasıl uydurma hikayeleri dinlediğimizi görmeniz ve yüzleşmeniz için bu videoyu hazırladım. Bu gerçekleri herkesin görmesi ve yayması için bu videoyu sizlerle paylaştım. Bu kırlı yapı içerisinde Fenerbahçe'mizin veya Beşiktaş'ın ve diğer birçok takımın şampiyon olması maalesef çok zor. O yüzden lütfen bu algıları yıkmak adına bu videoları paylaşalım ve son maça kadar takımımıza destek olmaktan vazgeçmeyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.